Evet canlar, videoya geçmeden önce sizden çok ufak bir ricam olacak. Videoyu izleyip abone olmayan arkadaşlarımızın sayısı oldukça fazla. Abone olan arkadaşlarımız da muhtemelen zili tümü olarak ayarlamamış. Çünkü videolar şu an performans olarak gayet düşük. Canlar şimdi ne yapıyoruz? Abone olmayan arkadaşlarımız hemen ücretsizken abone olsun. Zaten hali hazırda abone olan arkadaşlarımız da zili tümü olarak ayarlarsa yeni attığımız videolardan kesinlikle haberdar olacaktır arkadaşlar. Aynı zamanda videoları beğenip yorumda atarsanız çok ama çok sevinirim. Bunlar bizim gelişimimiz için çok önemli. Etkileşim olmadığında videomuz da öne çıkarılmıyor bildiğiniz gibi. Şimdi ne yapalım canlar, videoya geçelim. Hepinize iyi seyirler. Hepinize merhabalar canlar, ben IZAVOR. Harika bir YouTube videosuyla daha sizlerleyim. Bugün arkadaşlar yengenizin hesabındayız. Ufak bir kasa açılımı ardından gameplay yapacağız arkadaşlar. Kasa açılımından kastım da X-Suite falan değil, zaten onların hepsini aldık. Tam olarak süresini bilmiyorum ama bir 15-20 gün mü diyeyim artık. Önce gelmiş olan bir sarı gacı kıyafeti var. Aha bak şu kıyafet. Yengeniz bu kıyafeti çok sevdi. Bizim unuttuğumuz bir şey olmuş. Bütçemiz yok bu arada. İki parçaya yakında bir parçamız var, tamam mı? Bir parça burada var. Bir parça, bir 45'te küçük parçamız var. Bir de burada iki tane sandığımız var kanka bizim. Tamam mı? Bu sandıkları açacağız artık, ne kadar UC gelir. Ana bir tane varmış lan. Oğlum bir tane varmış. Ben iki tane sanıyorum ya. Neyse bir tane sandık varmış. <laughs> İşimiz daha da zorlaştı. Umarım buradan 3K falan gelir. Yoksa sıkıntı çıkacak. Ortalık karışacak. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Bir şekilde almamız lazım ama bunu. Da bir tane iyi güzel. Abi 3000. 3000 <laughs> tamam, 3000 UC geldi. Güzel. 3000 UC geldi. 3000 UC'yi çıkartabilir miyiz bilmiyorum ama yengeniz bu kıyafeti bayağı beğenmişti. Bir şekilde halletmeye çalışacağız artık. Ne yapalım? Bak gördüğünüz gibi 45 küçük UC'miz var. Aman. Gördüğünüz gibi 45 tane küçük parçamız var. Bir tane de normal tam olarak parçamız var. 5 parça daha dedim. 5 küçük parça daha geldiğinde o da bir parça oluyor. 2 parçamız var yani şu anda toplamda o şekilde sayıyorum. Bize 4 parça lazım. 3K UC'ye 4 parçayı alabilir miyiz bilmiyorum ama şöyle ilk günün ilkiyle 10 UC'ye bir başlayalım. Tamam, parça verdi bir tane. Abi bize ne yapması lazım biliyor musun? Bol bol büyük parça atması lazım. Tek seferde iki tane ya da direkt kıyafeti vermesi lazım yani. Yoksa işimiz gerçekten çok sıkıntı. Tamam. Hadi bir tane daha basıyorum. Bir dakika. Vermen lazım oğlum onu bize. Vermen lazım onu bize. Vermen lazım. Tamam güzel. Erken mi verdi şu an bunu? Galiba bunu erken verdi bu arada kanka. 2 3 parçamız oldu. Bize 3 parça daha lazım. Ama UC'miz yok birader. UC'miz yok. Tamam. Şunu şöyle bir animasyonu geçti bir şekilde yapalım. Olmadı. Yine olmadı. Tamam. Tamam. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Dur birader. Dur. Dur. Totem kanka. Her zamanki gibi. Şu bize çirkin bir kıyafet ver bakayım. Çayımdan da bir yudum alayım.
Neredesin sen? Neredesin? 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 Ha bunu giyeyim. Bunu giyeyim. Tamam. Ya da bunu giyeyim. Tamam. Totemimizi yapalım hemen. Keşke direkt şeyden verse ya kanka. Bastığım gibi. Dur elim ayağım karıştı. Bir dakika, bir dakika. Tamam. Tamam. Halledeceğiz şimdi. Sıkıntı yok. 1500 UC var kanka. Vermen lazım. Hadi. Hadi. Ya parça ver bize ya onu ver. Abi direkt büyük parçayı versene ya. Direkt büyük parçayı versene ya. Molotov'ta dönüştü. 77 oldu. 3. 100 olursa 4 parça olacak. Tamam. Tamam. Sen bendesin. Sıkıntı yok. Bendesin. Bendesin. Hazır mısın? Hazır mısın? Evet. Evet, anladım. Anladım. UC bitti. UC bitti. Şu an 2, 3, 4 de kanka. Tamam. Hadi buna 4 de. 4 de. Ne yapmamız lazım? Bir dakika. Bir dakika. Şu an düşünüyorum kanka. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu UC satın alım kısmına bir gel bakayım. Nereye kadar? Aa! Bir dakika. Tüh be. Şuraya yetişebilsek, 3K yetişebilsek var. Çok güzel olacak kanka. 3K yetişebilseymişiz çok güzel olacakmış ya. Neyse dur bakayım. Dur bakayım bir dakika ben geliyorum. Bir dakika. Bir dakika. Tamam kanka. Tamam. Burayı hallettik. Bir dakika. 2266 UC'miz var şu an. Yani toplamda bir 5K'ya falan inşallah çıkartmış oluruz diye düşünüyorum şu an. Zaten 2 şu an 3 garanti var. Şurası 100 olursa 4 olacak. Bir de bize ne lazım kanka? 2 parça işte. Şimdi şu an 2 parça çıkarmamız lazım. Yani çok şanslı olmamız lazım kanka. AK'yi aldık, tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. AK geldi, çok iyi, tertemiz. Tertemiz kanka. Oğlum hiçbir şey almamış mıyız bu arada biz buradan daha önce? Biz buradan daha önce hiçbir şey almamış galiba. Dur bakayım bir. Hemen şu kısma bir girelim. Bir çanta var. Planör zaten yok. Tamam güzel, en azından AK'nin gelmesi çok iyi oldu bu arada. Gerçekten AK'nin gelmesi çok iyi oldu. Hemen bir tane daha bastık. Durmadan. Kötü kötü. Oldukça kötü. Oldukça kötü. Bize iki tane atmayacak galiba kanka bu. Bize iki tane atman lazım ama. Tamam. Haydi bismillah. Bir tane de iki tane ver. Bir tane de iki tane ver. El bombası da geldi. Tamam güzel. Güzel, el bombası da geldi. El bombası da geldi. Burada zaten garanti. Aha, bu bir tane de materyalimizi aldık yan taraftan. Güzel. 2, 3, 4 parça oldu şu an. Tam olarak 4 parça oldu. Bununla birlikte 5. parçayı. Allah'ım ne olur iki tane birden atsın. Hadi. Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. Tek attı ya. Bu hiç olmadı ya. Bu hiç ama hiç olmadı şu an. 3, 4, 5. Şu an 5 parça var kanka. Bu gerçekten olmadı işte.
Tamam, sıkıntı yok. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. 3 parçamız var. Bir dakika, ben geliyorum. <laughs> Geliyorum. Tamam canlar, buraya kadar geldik. Devamında gelmesek olmazdı zaten. Şuradan hemen satın alma iadesinden geri kalanını da aldık. Şu an toplamda hesabımızda bir 3K UC'miz oldu. 3.5K falan bir UC'miz oldu kanka. Şöyle hemen gelelim. Tamam. Ne kalmıştı bize? Bir parça lazımdı. Hemen şöyle bir tane daha basalım kanka. Oo, güzel materyali verdi. Bu arada AK'nin parçalarını da veriyor ufak ufak. Uzatılmışlarını vesaire verdi. AK'mizi aldık. Çantası zaten var. 5 tane de parçamız var. Şuradan kıyafeti var ya, direkt verse ne kadar güzel olur biliyor musun kanka? Şuradan direkt kıyafeti verse. Abi inatla var ya, inatla vermiyor ya. Hiçbir şey inatla vermiyor. Erkenden ver işte, UC kalsın hesaba. Hadi kanka. Hadi kanka. Yok abi. Yok, çıkmıyor. Vallahi hiçbir şey çıkmıyor. Tamam bir dakika, şu parçalar fazla. Ben şu parçaları bir alayım. Tamam mı? Şu parçaları aldık. İki tane de buradan parçamız geldi. Toplamda 5 parçamız var. Hemen bir onlumuzu daha basalım. Bir kere daha mı çanta? Tamam, çanta parçaya dönüştü. Çok güzel kanka. Çanta parçaya dönüştü. Hiç uğraşmıyorum bu arada. Çantayı parçaya dönüştürdüğümüz için hiç uğraşmıyorum. Hemen setimi tertemiz bir şekilde alıyorum kanka. Güzel. O geri kalan UCD hesabında kalsın. Tamam, setimizi güzel bir şekilde aldık. Ben şimdi kanka kendi hesabıma geçeyim. Bir de yengenizle güzel bir gameplay çatlatalım kanka. 4 tane materyali olmuş. 8 tane destansı amblemi olmuş bu arada. 33 tane de bu şekilde parçası var. Bu parçası var 33 tane. Evet, şimdi ne oldu kanka? AK'mizi aldık. Çantası zaten vardı. Bir kere daha çıktı. O da bir parçaya dönüştü. Bize yardımcı oldu. Güzel oldu. Yani bu sayede 1246 UC'miz hesabımızda kaldı. Setimizi aldık. Çantası var. AK'si var. Bir tek planörü yok. Onun için de uğraşmayacağım zaten. Arkadaki McLaren'le bu arada mükemmel bir şekilde uyum oluşturdu. Çok güzel oldu hesap. Şimdi ne yapalım canlar? Ben kendi hesabıma hemen geçeyim. Güzel de bir gameplay atın. Beklemede kalın. İzlemede kalın arkadaşlar. Gameplay'de görüşürüz. Evet, şimdi ikimiz de hesaplarımıza giriş yaptık kanka. Gameplay videomuzu çekeceğiz. Hemen kendisini bir davet edeyim. Gelsin bakalım. Maşallah maşallah. Allah'ım kimler geldi? Ne bu böyle ya?
Evet, ben de çok beğendim.
Hazır mısınız maç atmaya?
Hazırım. Hazırım.
Sesiniz gerçekten çok kötü geliyor ama sayın aşkımcım olsun. Yapacak bir şey yok artık, ne yapalım? Başlatalım o zaman.
Bakalım.
Yanımdan ayrılma bak.
Aa, ne?
Benle gel gel gel. Direkt yanıma gel.
Adamlar atladı. Nereye atladı lan o? Çatıya mı indi acaba? Yo, önümde. Benim önümde var bir kişi.
Geliyorum. Buradalar. Geliyorum.
Oğlum nereye gitti bu ya? E sana diyoruz. Gel diyoruz. Sen orada oyalanıyorsun. Ben anlamadım. Tamam.
Kankam sana gelirken adam geldi bana.
Sus sus sus. Sus. Çatışıyorum, dur. Tamam.
Awesome.
Önümde adam var. Hop yat aşağı. Senin eşide rankın ne?
Aslı Törtesi 14.
Oo, aslında eşli de girilirmiş ha.
Eşli değil mi zaten?
Eşli değil. Ben eşli mi giriyorum? Ben hep 2v4 giriyorum. Ya da 1v4.
He.
Önümde adamlar var. Bir dakika sessiz olursan. Lan bu hemen adam bitiyor ya bu etkinlikte. Neyse. Yanan olmuştur bence orada ya. Hop. Gel bakayım. Nerede la bu çocuklar? Aha kaçtılar ya. Lan o bombayı nasıl patlamıyor? Ah. Lan bomba attım, mermiyi de adam patlamadı. Ölmedi, düşmedi bir türlü adam.
Oo.
Bir dakika, adam var önümde.
Ölüm duyurun çok iyi.
Bir dakika, adam var önümde. Bir dakika, ölüm duyurusuna başlatma şimdi, bir dakika. Ya öleceksin, beni niye yakıyorsun? Öleceğim, beni niye yakıyorsun ya? Tamam, güzelsin. Tertemiz oldum ha. Şşş. Var mı? Hala adam var lan burada. Biz ikimiziz. Bir de sen varsın, tamam. Sen gel bakayım böyle. Aha Allah. Uy. Yat sen de bakayım aşağı. Ölüyordum lan. Son bir kişi kaldı. Geride kill var. Oh be. Killere bak. Sen nasıl benim yanıma gelemiyorsun? Ben onu anlamıyorum yani. Çözemedim bir türlü bunu.
Kankam bak senin yanına gelirsen
Koşsan direkt gelirsin kanka. Kankaymışız ya.
zaten senin yanına gelirim.
Kankaymışız ya kanka, gelirsin yani. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok kanka. Dur bakayım.
Allah Allah.
Konuşma kanka. Adam var. Tamam, burayı tertemiz yaptım. Seni de ceza olarak buraya çağırmayacağım. Bilgin olsun.
Hayır ya, çağır ya.
Yok kankacım, çağıramam.
Çağırır mısın?
Çağıramam kankacığım. Aşkım diyemiyorum ama kankam diyor bak.
Çağır. Tamam aşkım, hadi çağır.
Haha. Ha yalakalık olsun diye aşkım diyor, şimdi ben seni yukarı çağıracağım ha.
Ya çağırır mısın?
Aynen kanka, çağırdım bak şu an. Bir dakika.
Ya çağırır mısın?
Oh, MG3 de çıkmış, ben alayım bari.
Ya lütfen ya. Bak bayağıdır MG çıkmıyor zaten. Sinir
Ben alayım bari.
Tamam hadi çağırır mısın?
Yok kanka. Kankaymışız ya, çağıramam.
Çağırır mısın?
Yo.
Hadi.
Gülüyorsun ama <laughs> şey çağırmayacağım yani, boşuna gülüyorsun.
Bak çağırmazsan diğer maç girmem ha.
Aynen kanka.
Hadi çağırır mısın? Bekliyorum bak, yarım saat oldu.
Hayır.
Boşu boşuna vakit kaybı.
Bir de tehdit ediyorsun, tehdit yani. Olmaz böyle.
Aha sus. Adam atladı. Allah aşkına çağır beni, P90'ı var.
Tamam çağırıyorum, ağlama hadi.
Az daha P90'lı adamı öldürüyordum. Tam üstüme düştü ha. Oh maş. MG nerede?
MG bende, ceza olarak ben alıyorum dedim ya.
Hain.
Neyim?
Hain.
Hainim ha, öyle mi? Tamam. Tamam şimdi hain dediğim için benden özür dile, yoksa MG3 vermem.
Hainsin. <laughs> Hainsin kanka.
Tamam kanka, o zaman MG3'ü vermem ben de kanka.
Hainsin kanka. Vermiyordun zaten.
Yo verecektim, özür dilesen vereceğim şu an.
Ya özür falan dilemeyeceğim.
<laughs> Özür dilemeyeceksen ben de MG3'ü vermeyeceğim, bu kadar basit.
Ya maçı sen taşıyorsun zaten. Sen de kal.
Her zamanki halim. <laughs> Bir dakika.
Tam neyse verir misin hadi işin şakası bir yana.
İşin şakası falan yok. Özür dilersen veririm. Senden özür... Sana hain dediğim için ve yanında oynamadığım için senden özür...
<laughs> Oo.
Sen bak ne cümle kuracaksın tabii kardeşim.
Cümle de kuruyor.
Sana hain dediğim için, sana kanka dediğim için ve aynı zamanda senin yanında dolaşmadığım için senden özür dilerim. Bir daha olmayacak dersen hemen anında MG3 senindir. Bu arada aşağı indim. Loot'u bırakıp aşağı inersen ve yanımda oynarsan sevinirim. Teşekkürler. Bu arada özür cümleni hala duyamadım.
Dilemedim ki daha zaten.
Ya o zaman dilemeyeceksen tamam, yapacak bir şey yok. MG3 bende kalmaya devam edebilir o zaman.
Sen neredesin?
Ya, dedim ya aşağı indim artık gel diye.
Oha ne ara atladın? Aa, şey özür dilerim, verir misin ya?
Yo, cümleyi kurmadın ki sen daha.
Bir daha kur bakayım cümleyi.
Sana hain dediğim için ve yanında oynamadığım için senden
Ee,
özür dilerim.
Awesome.
Ölüyordum az daha. Aşağı in, çatıdan aşağı in. Çatıdan aşağı in. Adamlar var karşıda. Gel buraya, şok cihazı var burada. Çabuk gel buraya.
Bende de var.
Ha tamam o zaman, tamam, sıkıntı yok. Paraşütlü adam indi aşk bu arada, dikkat et.
Aha adam düştü.
Ben bir boostumu fullleyeyim hemen. Nereye düştü o adam? Şurada P90 var ya, onu almam lazım.
Valla sol tarafa atladı ya.
P90 var da.
Söyleyeyim
Ya geldi, bir dakika.
bence şu ağaçlarla.
Şş, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geliyorlar aşk. Dikkat et. Önümüzdeler. Aa, bir tanesini gördüm çatıda. Yani oğlum önünde. Lan adam önünde birisine sıktı lan, görmedin mi onu?
Ben ateş ettim ona.
Hayır, buradaydı, bu çatıda.
Watch out!
Ha. Öldü.
Adamı düşürdüler bu arada. Bir dakika, ben rushlıyorum oraya. Sen geride kal. Düşersen beni kaldır, tamam mı? Aha. Lan kili çaldı lan. Tam ben çalacaktım lan. Tam buraya aldım. Daha var burada bu arada. Ya. Ses vermeden nasıl pusmuş oraya ya? Git kaldır beni, git kaldır.
Adam.
Arkadakine git, arkadakine. Ha, aynen oraya git, oraya. Ya var ya. Gitti bütün loot gitti ya.
Bendekini ya MG'yi verseydin verirdim sana.
Oyna oyna, konuşma çok. Oyna, konuşma.
Allah kahretmesin.
Adam mı var?
Hayır. Yanlış yerden girdim.
I'm recalling a teammate.
Botun birini öldük ya. Alan nerede?
Thanks.
Tamam, bir dakika. Ben geliyorum yanına, bir dakika bekle.
Bendeki M4 6x her şeyi alırsın.
Zaten.
E, vermiyorum.
Gel hadi gel, boş yapma bak. Canımı sıkma benim çocuk. Çabuk. Lan deve nerede?
Ben de
Abim hadi hadi deveyi çabuk getir çabuk. Alan gidiyor alan. Alo. Deve nerede diyorum, hala orada duruyor ya.
6x falan getiriyorum.
Lan hadi hadi. Öleceğiz öleceğiz. Al, lan ne yapıyorsun? Sür çabuk sür. Oğlum sürsene, sen sürsene. Cana bak, can kalmadı. Ha şey Midstein'dekiler de alana düştü ha bu arada.
Evet gördüm.
Eşekler ya. Oynamayı da bilmiyorlar. Boşu boşuna bizi lootumuzdan ettiler ya. Böyle bekliyor kenarda ya.
Al al bunları al.
Dur bir canımı basayım bir dakika. Bir canımı basayım, hemen halledeceğim şimdi bir dakika.
Ama al.
Lan dur onu basayım lan, dur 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 bir dakika onu basayım. Görev var da. Tamam.
Heh, ben onları yaptım.
<laughs> Tamam yaptım.
<laughs>
Çok komik. Tamam, adamlar arkada.
Komik tabii. Geliyorlar araçla.
Nasıl lan?
Aha. Bize araç geliyor.
Eyvah. Tamam bize gelmediler, tamam. Vuracağım ben şimdi onu, bir dakika.
Aha. Arka var.
O beni vuran itin arkadaşı şu an bu. O beni vuranın arkadaşı o. Bir dakika. Nerede lan o? Bitiremiyorum şu an. Şu an bitiremiyorum.
Bayıldı mı?
Onun arkadaşı alan dışında hala herhalde. Aha gördüm, arkadaşını gördüm, bir dakika. He şerefsiz seni. Tamam aldım ben intikamımı. Onları vurduk, onları vurduk.
Çok çok
Sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok aşkım, bizde. Bizde bu maç.
çok iyisin.
Gel hemen yukarı doğru oynayalım. Zaten. Bir kişi kalmış lan. Onun sesi de bu taraftan bir yerden geliyordu.
Hadi ya.
He? Sen bot vurdun değil mi? Aha gördüm.
Orada, ha bak bak.
Gördüm adamı. Tamam bir dakika. Orada kaldı galiba o sıkıştı. Ha, oynuyorum üstüne doğru. Benlesin değil mi?
Geliyorum.
Benle misin peki?
Evet.
Ya ben sanki benle değil misin gibi hissediyorum şu anda. Dur kolumu böyle koyunca sıkamıyorum. Bir dakika halledeceğiz şimdi. Bir dakika. Kanka yani o kadar prefire attım çıkmadın amına koyayım.
Can basıyorum.
Bir dakika halledeceğim ben. Tamam. Benle oyna. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Harika. Tertemiz maç oldu yemin ederim. Çok güzel.
Geldi.
O araya kaşmerler girmese, o kaşmerler araya girmese, bizi vurmasa